Otuz beş Yaş Münacatı. Benden bu saatten sonra o dedikleri adam çıkmaz. Bunu baştan söyleyeyim. Meramım sığmaz benim o daracık gömleğe. Vazgeçemem üzümün bağına merakımdan. Müdavimlerin el arkasından kuytu durup hakkında söyleştiği bir iç mekan nüktesi olmak düşmesin bana. Hiçbir şey öğrenemem alçalan asansörden. Burada sığınacak yerim kalmadı. Oranın da yerlisi olamam artık. Ah, seni kim dile gelecek kadar anlamış, kim sınır taşlarıyla tavaf etmiş çevreni. Façam bozulunca geldiğim kapı. En sessiz ortakçısı kırbaçlanan atların. Ah bilse şehirliler içime düşenleri, ahali beni senin gördüğün yerde görse, suyu değil selamı keserler tarafımdan. Ne okul çıkışında takip eden aşıklar, ne aşık dövdürecek suratsız abilerim. Bunca yer arasından silindi eski yerim. Vazgeçmek ve sabretmek aynı şey artık. Hazır ettim çok erken vakitlerde uyanıp mümkün her diyaloğun bütün satırlarını. Kurdum ve yıktım sonra zaten yıkık olanı. Yok saydığım kusurlar pusuda bekliyormuş. Gömleğimden şehirler çıktığını görenler, senin için çok erken değil miydi diyorlar. Bilmiyorum bu yaşa kadar nasıl sabrettim. Nasıl da fark etmedim gölgemde gizleneni. Yar tuttum, gönül koydum o gölgemdeyken. Kavgalardan yaralar ilikledim göğsüme. Yoruldum da görmedim gölgemdekini. Gözümü bulandıran gençlik vakitlerinde nereyi bir hedef bellediysem kendime, otobüslerde benimle biletsiz geldi. Benimle bekledi uzayan kuyruklarda. Rızkıma bir ömür burun bükmeden diz kırıp benimle lokmamdan yedi. Böylece bütün huylarımı öğrendi. Benden bu saatten sonra senin dediğin adam da çıkmıyor. Bunu artık söyleyeyim. Biçimsiz bir şey kaldı tezgahımda sadece. Gelmiyor ardım sıra gelmesi gerekenler. Çekmiyor yükümü pamuk ipleri. Pişmeden yanıyorum yolun her ayrımında. Ben o mavi taşların diğer tarafındayım. Çünkü genişliğinden yorgun düşüyor başım. Çünkü korkuyorum hala saçları geri taralı adamlardan. Kanıyorum uzandığı yerleri zarafete zorlayan kadın parmaklarına. Çünkü umut kestim desem de birazcık bekliyorum. Kendimi evirip çevirecek yerim kalmadı. Sana teslim edeyim, bunu taslak kabul et. Böyle bile görseler beni kim olsa tanır. Sen tamamla en başta kastettiğin cümleyi. Neyim noksansa yaptır. Nerem eksikse artır.